İkinci sınıf eş anlamlı kelime yarışmamıza hoş geldiniz. Yarışmamız U T F ve Erva ile başlıyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Birinci kelimeniz doktor.
Hekim. Hekim.
Buradan geldi önce. İkinci kelimeniz kırmızı.
Al.
Buradan geldi önce. Üçüncü kelimemiz zayıf.
Şey, eli.
Hayır. Zayıf.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Evet. Üç, iki, bir, sıfır. Cılız. Neydi cılız? Zayıf, cılız demekti. Yeni kelimemiz konut.
Ev, ev, ev.
Önce buradan geldi. Peki. Kelimeniz konuk.
Misafir.
Misafir. Kelimeniz doğa.
Talebe.
Evet.
Talebe.
<laughs> Hadi.
Talebe.
Değil. Doğa. Üç, iki, bir, sıfır. Tabiat olacaktı. Peki. Küçük. Eş anlamlısı. Küçük.
Ufak.
Ufak. Evet. Kelimeniz ee, yıl. Yıl.
Siyah.
Hayır. Sene olacaktı. Bir tane daha soruyorum size. Öğretmen.
Muallim.
Muallim. Bravo. Peki kelimeniz nehir. Nehir. Neydi? Irmak. Peki fakir.
Zengin.
Hayır, eş anlamlısı.
Yoksul.
Yoksul. Bravo. Kelimeniz doğa.
Tabii ablam.
Tabiat. Buradan geldi. Kelimeniz hakim.
Yargıç.
Yargıç buradan geldi. Kelimeniz uzak. Uzak. He? Hayır. He?
Biri desem olmaz mı? Hocam söyleyeyim mi?
Söyle.
Yakın.
Hayır.
Yakın değil.
Uzak, Irak olacaktı. Peki bir tane daha soruyorum. Yemek.
Aş.
Aş. Peki yeni kelimeniz, hazır mısınız?
Evet. Ay.
Ay inşallah.
Kelimeniz esir.
Tutsak.
Tutsak. Yeni kelimeniz fayda.
Yarar.
Aynı anda sanki. Kalp.
Yürek.
Buradan geldi önce. Evet, finalde beş soru, beş sorunun üçünü bilen kazanıyor. bir. Veteriner.
Baytar.
Baytar. bir sıfır. İkinci soru neşe.
Sevinç.
bir bir. Üçüncü soru cümle.
Türkçe.
Tümce. iki bir. Görev.
Vazife.
Aynı anda geldi. Yetenek. Yetenek. üç, iki, bir, sıfır.
Kabul et. Tabii ki.
Kabiliyet. Kaç oldu? üç, bir. Son sorumuz geliyor. Öykü.
Hikaye.
Hikaye. Bir tane daha soruyorum. Siyah.
Kara.
Aynı anda geliyor. Özlem.
Siyaset.
Hasret. üç iki. İman kazanıyor. Çekişmeli bir yarışma oldu. İman ve Erva'ya alkış kocaman. Hadi geçin bakalım.